Kayyuma geçit vermeyeceğiz. Kayyuma geçit vermeyeceğiz. Dönecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. İzi berxwedana gelê Kurd. Kayyumlar halka hesap verecek.
Sevgili İzmir halkı, bugün gençlik örgütleri olarak buradan çok net bir şey söylüyoruz. Bizler gençlik olarak kayyuma geçit vermeyeceğiz diyoruz. Dün üniversitelerimize kayyum atamaya çalıştılar. Bizler üniversitelerden, kampüslerden, meydanlardan bu ülkenin her yerini bir direniş alanına çevirdik. Kayyumlardan hesap sormak için kampüs kampüs örgütlü mücadelemizi büyütmeye çalıştık. O gün gençlik nasıl ki üniversitelerde kayyumların karşısındaysa işte bugün de burada tüm gençlik örgütleri belediyelere atanan kayyumlara karşı Van'la başlayan, Hakkari'yle devam eden, memleketin dört bir yanına sıçratmaya çalıştıkları Esenyurt, Mardin, Halfeti gibi birçok ilimizde, üstelik Kürt halkının onurlu mücadelesiyle, üstelik domuz bağcılar karşısında yüzde altmış beş gibi tarihi bir oyla kazanan, kadınların iradesini temsil eden Gülistan Sönük'ün iradesiyle bugün buradayız. Ne Kürt halkının, ne gençliğin, ne de sosyalistlerin iradesini size teslim etmek gibi bir niyetimiz yok.
Gülistan Sönük irademizdir. Gülistan Sönük irademizdir. Gülistan Sönük irademizdir.
Kayyumlardan hesabı gençlik soracak.
Kayyumlardan hesabı gençlik soracak. Kayyumlardan hesabı gençlik soracak.
Gördük hepimiz. Bahçeli bir el uzattı değil mi? Peki o el nasıl bir el bakalım? Biz biliyoruz. Biz çok iyi biliyoruz. Bahçeli'nin elinin kimin eli olduğunu çok iyi biliyoruz. Bahçeli'nin elinin ne kadar kanlı bir el olduğunu çok iyi biliyoruz. Nereden mi biliyoruz? Bugüne kadar o el çok Uzandı. O el işçilere, emekçilere uzandı. Sonra ne oldu? O el var ya o el, o barış diye uzattıkları el. Fernes işçilerinin karşısında ve polisiyle, ablukasıyla işçileri engellemeye çalışan bir barikat oldu.
Bir taraftan Dem, Dem Partisi'nin grup, grubuna gelip ellerini sıkarak, her tuşa basarak bir dönem daha siyasi emellerini devam ettirmek istiyorlar. Şunu diyoruz, şunu biliyoruz. Teslimiyet çağrısı yapıyorlar. Kürt Özgürlük Hareketi'ne teslimiyet çağrısı yapıyorlar. Her yandan, bir yandan ellerini sıkarak, bir yandan belediyelerine kayyum atayarak. Kürt Özgürlük Hareketi teslim olmayacak, bunu görüyoruz. Bunu bugün Batman'da geceleri ateşlendirenlerde görüyoruz. Bunu bugün Mardin'de görüyoruz. Bunu bugün Halfeti'de görüyoruz. Belediyelerin önünde direnenlerden görüyoruz. Kadınlardan, çocuklardan, gençlerden görüyoruz. Kürt iradesini, Kürt halkının iradesini bir değil, iki değil, üç değil, milyonlarca kez iradesini gasp etseniz de, kayyum atasanız da iradesini teslim etmeyen bir halkla karşı karşıyasınız. Sizin siyasi emellerinize bir dönem daha iktidarda kalmanıza alet olacak bir halk değil karşınızdakiler. Yıllardır mücadele ediyorsunuz, bitiremiyorsunuz, bitiremediniz ve bitiremeyeceksiniz. Kayyum ateşini Kürdistan'da büyüten arkadaşlarımıza buradan selam gönderiyoruz. Kayyum ateşini İzmir'den büyütmeye çağırıyoruz. İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan, nerede olursak olalım bu kayyumlara karşı direniş ateşini yükseltelim, direniş ateşini büyütelim. Yarın İzmir'e, İstanbul'a, Ankara'ya kayyum atanmayacağı hiç malumu yoktur. Yarın ses çıkarmadığınız her şey size dönecektir. Buradan direniş ateşini yükseltenleri selamlıyoruz. Direniş ateşini büyütmeye devam edeceğimizi haykırıyoruz.
Kayyum politikaları sömürgeci devlet hukukunun pratiğidir. Atanan kayyumların icraatleri de bu sömürge hukukunun en derinden işlediğini göstermektedir. Belediyenin sitelerinde Kürtçe dil bölümünü kaldırmak, Kürtçe tabelaları kaldırmak, Kürtçe yazıları silmek, Kürtçe oyunları, konserleri yasaklamak gibi birçok benzer pratiği sergilemektedirler.
Kürdistan faşizme mezar olacak.
Kürdistan faşizme mezar olacak. Kürdistan faşizme mezar olacak.
Tabii ki bununla da sınırlı değildir. Kayyumların yine ilk icraatlerinden biri kadınlara ve L G B T artılara saldırmaktır. Kayyumlara kadınların yaşam alanını daraltarak öncelikle kadınlar belediyelerdeki adına varlığına saldırıyor, eş başkanlığı kriminalize ediyorlar. Kayyumlar belediye, belediyeyi halkın ve kadınların mekanı olmaktan çıkarıp kadına yönelik şiddetle mücadele için kurulmuş kurumları işlemez hale getiriyor. Kadınların özgürleşmesi için düşünülmüş yol ve çalışmalara saldırıyorlar. Kadınların yaşama katılımını arttırmak için kurulan ve bugün temel bir ihtiyaç olan tüm kurumlar kapatılıyor. Geriye ne kreş, ne kadın dayanışma merkezi, ne kadın pazarı, ne kooperatif kalıyor.